Doğası, kültürel ve tarihsel zenginliğiyle dünyanın en önemli şehirlerinden biri konumunda olan İstanbul, Asya ve Avrupa arasında bir köprü olma niteliğiyle Doğu ve Batı kültürünü buluşturuyor. İstanbul Avrupa yakasında 1. Bölge Müdürlüğümüz yer alıyor. Burada sahip olduğumuz 804 kilometre enerji iletim hattı ve 39 transformatör merkezi ile İstanbul Avrupa yakasında toplam 3546 kilometre kare alana 821 çalışanımızla 7/24 enerji iletiyoruz. Trakya Yük Tevzi İşletme Müdürlüğümüz de İstanbul'da yer alıyor. Burada İstanbul Avrupa yakası, Tekirdağ, Kırklareli, Edirne illerimizde ve Çanakkale'nin bir kısmında enerji üretim ve tüketim dengesini 53 çalışanımızla anlık olarak yönetiyoruz. TEİAŞ, ENERJİNİNGÜCÜ, Türkiye'nin gücü.